YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde kar manzarasını çekiyoruz. Dün bu bölgeye gece sabaha kadar yağmur yağdı. Ancak öğleden sonra Cuma günü saat 14'ten itibaren yerini kara bıraktı. Ve aralıksız bir gün boyunca yağan kar yağışıyla birlikte bazı bölgelerde 50 santim 70 santim kar oluştu. Hissedilen sıcaklık değerleri de şu an eksi 7 derece. Dün bu bölgede 15-16 derece sıcaklık varken bugün eksi 8-10 derece. Gördüğümüz gibi kar kalınlığı bazı yerlerde 1 metreye yaklaşmış. Balkanlar üzerinden gelen soğuk ve yağışlı hava Trakya'yı uzun bir zamandan beri böylesine ilk defa bir etkileyerek aralıksız bir kar yağışıyla Sibirya'yı andırdı. Bir gün gibi kısa bir zamanda bölgeye 50 santim üzerinde kar yağarak sıcaklık değerleri yine 24 saatin içinde 15 dereceden eksi 8 dereceye kadar düşerek ortalama bu bölgede bir günde 20 dereceye yakın sıcaklık düşüşleri olmuştur. Ve kar yağışının da öğleden sonra akşamüstü saat <coughs> 18.30'a kadar aralıksız yağacağı meteorolojinin verilerinde öngörülmektedir. Bulunduğum bu bölgede bir parktı burası. Yazın insanlar burada dinlenir, çay içerdi. Şimdi gördüğümüz gibi diz boyu kar var. Kar kalınlığı 70 santimetreye bulmaktadır. İşte bugün Lüleburgaz'da bir gün içinde etkisi altına alan, hatta bir gün olmadan 24 saat içinde 20 dereceye yakın sıcaklık düşüşüyle birlikte aşırı yağan karlarla birlikte bu belediyenin parkında 70 santimetreye yakın kar vardır. Bu ortam o kadar soğuk ki hissedilen sıcaklık eksi 10 derece. Dün kaç dereceydi yağmur yağarken? 14-15 derecedeydi Lodos'la birlikte. Ama öğlenden sonra ani bir U dönüş yaparak bir saat gibi bir zaman içinde Poyraz fırtınasına dönerek sıcaklık değerleri 22 saat içinde 18-20 derece birden düşerek şu an öylesine soğuk bir hava hissediyoruz ki gördüğümüz gibi ağaçlarımızın dalları budakları karla kaplı. Konuşmakta zorluk çekiyoruz. Gördüğümüz gibi bir doğa manzarası, kış manzarası, kar manzarası. Aralıksız yağan kar tabiatı müthiş bir görüntüyle cezbetmektedir. Hoşça kalın.